Herkese merhabalar. Oyununuzu hızlandıracak, daha fazla win, daha fazla kill almanızı sağlayacak Warzone gizli mekanikler videomuza hoş geldiniz. Girişi hiç uzatmadan ipuçlarını sırayla vermeye başlıyorum. Umarım yeni şeyler öğrenirsiniz. Evet, bir numara, markette mouse kullanmadan hızlı alışveriş yap. Konsol oyuncuları için market kullanmak aslında P C oyuncularına göre daha hızlı. Market açılır açılmaz ilk kere X'e basıp ölen arkadaşlarını zaten hızlı bir şekilde kaldırabiliyorlar. Fakat P C oyuncuları için bu durum biraz daha farklı tabii. Market açıp mouse ile almak istediğiniz arkadaşınızın veya loadout kutusunun üzerine tıklayıp bir de mouse ile tekrar yes'e basmak yerine şimdi göstereceğim şekilde kullanarak çok daha hızlı alışveriş yapabilir. Market başında beklerken ölme sayınızı bayağı azaltabilirsiniz. Şöyle marketi açtım, atıyorum. U A V alacağım. Üstüne tıklayıp yes'e basmam gerekiyor ya. Aslında bunu yapmamıza gerek yok. Şöyle yapabiliriz. Geldim, marketi açtım. Şu an ben plunder modundayım. Ee, bu videoyu kaydederken ölmeyeyim, K D'm düşmesin diye plunder da çekmek istedim. Markete geldim. U A V'ye bastım. W space. Şu an aldım. Bakın ekstra yere düştü. Mouse'u hiç kullanmadım. W space. W space tuşuna bastığınızda ikinci kez, bir saniye. Şu an üstümüz boş, U A V'miz yok. Geldik markete, atıyorum. U A V almak istiyoruz. Precision Air Strike almak istiyoruz. Cluster Strike almak istiyoruz. Fark etmez. Normal modda, yani Warzone'da loadout almak istiyoruz. Arkadaşımızı almak istiyoruz. Geldik. Açtık marketi. Tıkladık. W Space. Şu an aldım. Hiç mouse'u kullanmanıza gerek yok. Bu market sizi çok hızlandıracak. Dediğim gibi mouse ile hiç üzerine gitmeye çalışmanıza gerek yok. Belki o, o an size ateş ediliyor olabilir. Tıklayamayabilirsiniz. Fakat W Space bu işlemi direkt çözüyor. Kesinlikle deneyin. Markette çok rahatlayacaksınız. Madde iki. Heartbeat sensör. Bildiğiniz üzere Heartbeat sensör oyunda Ghost perk'ü olmayan düşmanlarınızı elli metreye kadar gösterebiliyor. Bu göstereceğim ipucu ile Heartbeat sensörünü çok daha hızlı kullanıp daha kısa sürede daha fazla düşmanın yerini belirleyebilirsiniz. Heartbeat sensörü açtığınızda en yakından en uzağa açılan bir dalga ve en sonunda düşmanın olduğu yeri gösteren bir nokta çıkıyor. Fakat daha bu dalga en yakından taramaya başlamadan önce bile size altta beyaz bir yazıyla, bakın şöyle açtım mesela. Bir saniye. Videoyu kaydedemiyorum ki. Adam da kalmadı çevrede. Göstereyim. Mesela bakın burada tekrar örnek olarak gösterebilirim. Hiç sonuna kadar bekleme gerek yok. Çıktı mesela. Daha bu dalga en sona gitmeden düşmanın size kaç metrede olduğunu görebiliyorsunuz. Yani bu direkt kırk metre gördüm, devam ettim mesela. Hiç dalganın sona gidip noktayı göstermesini beklemedim. Bunu kullanarak da elinizde heartbeat sensörle yakalanma riskinizi azaltırsınız. Çünkü bunu kapatıp sağ klik yapmak mesela zaman kaybı oluyor sizin için. Böyle çok daha hızlı oynayabilirsiniz. Mesela burada var. Döndüm, buraya baktım. Tabii tabii yenilenmesi gerekiyor. Buraya baktım. Burada yok mesela. Bu şekilde heartbeat sensörü çok daha hızlı kullanabilirsiniz. otuz üç metre, üç kişi. Dediğim gibi ilk açtığınızda sensörün altında bir beyaz iz gözükmezse o kısım boş demektir. Açtım. Burada kimse yok. Devam ettim. Çok daha hızlı kullanıyorum şu an. Dalgayı sonuna kadar beklemiyorum. Noktayı görmeye çalışmıyorum. Açtım. on üç metre. Burada adam var. Hemen infomu aldım. Üst katımda büyük ihtimalle.
Bu şekilde heartbeat sensörü kullanabilirsiniz. Dediğim gibi açıldı. Yazı yoksa boş oyun. Veya Ghost'lu Ghost Perk kullanan birisi var. Açtı on metre. Buraya, burada adam var mesela. Açtım yirmi bir metre. Hiç beklemeye gerek yok. Yazı çıktığı gibi kapatıyorsunuz heartbeat sensörü. Açtım boş. Kimse yok bu yönde. Baktım on altı metre. O yönde adam var. Bu şekilde heartbeat sensörü çok daha hızlı kullanabilirsiniz. üç. Otomatik paraşüt açmayı kapatma. Bu göstereceğim ayar bence gerçekten çok önemli. Özellikle oyun başlarında yere çok daha hızlı inmenizi sağlayıp yerdeki silahlara ilk ulaşma konusunda size avantaj sağlayacak. Oyunda uçaktan atladıktan sonra yere belirli bir mesafe kalınca otomatik olarak paraşütünüzü açıyor. Fakat bu ayar kapatılabiliyor. Şimdi göstereyim. Şu an otomatik auto deploy açık. Space'e basmıyorum. Karakteri bıraktım. Kendi otomatik olarak açacak. Zaten bu ayarı hiç ellemediyseniz hepiniz de bu şekildedir. Buradayken açtı mesela. Bunu kapatmak için Options'a giriyoruz öncelikle. Options, klavye kullanıcılar için, klavye mouse kullanıcılar için keyboard, mouse, movement kısmında burada paraşüt auto deploy var. Bunu disable yapmamız yeterli oluyor. Şu an auto deploy kapalı artık. Yere çok daha az bir mesafe kala kendim basabilirim. Bu oyun maçlarında size çok avantaj sağlayacak. Yere çok daha hızlı inebilir. Silahı ilk siz alabilirsiniz. Çok daha rahat adam öldürebilirsiniz silahı ilk siz aldığınız için. Controller oyuncuları için de şuradan tekrar kapanıyor. Options. Bu sefer controller seçmemiz gerekiyor. En aşağı iniyoruz. Parachute Auto Deploy Disabled. Controller oyuncuları da kons ya kolla oynayan oyuncular da bu şekilde kapatabilir. Şu an helikoptere attım. Auto Deploy'um kapalı. Bakın yere ne kadar yakın bir mesafede paraşütü açabiliyoruz. Fakat dikkat edin, bu auto deploy'a alıştıysanız eğer space'e basmazsanız, yani boşluğa basmazsanız, açmazsanız paraşütünüzü otomatik olarak açmayacak. Yere çakılıp direkt ölebilirsiniz. O yüzden dikkat etmeniz gerekli bu ayarı kullanırken. dört. Merdivenlerden hızlı bir şekilde kayma. Bu söyleyeceğim ipucu ile S'ye basıp bir saatte inmek yerine C T R L'ye basıp çok daha hızlı bir şekilde merdivenlerden kayabilirsiniz. Bu arada videonun neredeyse sonuna geliyoruz. İki tane daha ipucumuz var. Kanala abone olursanız sevinirim. Bildirimleri açarsanız yine bu tarz e, ipucu videoları attığımızda gözden kaçırmayıp izleyebilirsiniz. Teşekkürler. Umarım yeni bir şeyler öğrenmişsinizdir. Umarım win sayınız, kill sayınız bu ipuçları sayesinde artar. Madde beş. Paraşütte yan gitme. Bu göstereceğim ipucu yere daha geç düşmenizi sağlayacak. Paraşütte daha uzak mesafeler kat etmenizi sağlayacak. Örneğin bir çatıdan çatıya ulaşmanız gerekiyor ama fazla uzak ve büyük ihtimalle paraşütle yetişemeyeceksiniz. Şimdi göstereceğim taktikle belki yan kayarak yetişebilirsiniz. Yan giderek yere değmeden paraşütte daha uzak mesafeler kat edebiliyoruz. Yapmanız gereken çok kolay. Atlayıp mouse'unuzu sağa veya sola çeviriyorsunuz. A'ya veya D'ye basıyorsanız hangi tarafa gitmek istiyorsanız o tuşu kullanıyorsunuz. Böylece paraşütte daha uzak mesafeler kat edebiliyorsunuz. altı. En hızlı şekilde koşma. Örneğin gazın hareket ettiğini görmeniz, geç kaldınız, safe zone'a yetişemeyeceğinizi düşünüyorsunuz. Daha hafif silahınızla koşmak bile yetersiz kalıyorsa bu göstereceğim ipuçlarını kullanabilirsiniz. bir. Silahlarınızdan bir tanesini yere atıp yumruğunuzla koşabilirsiniz. Açıkçası ben bunu çok fazla kullanmıyorum ama gaza ölecekseniz tabii ki denemeye değer. Tab'a basıp sağ kliğe basıyoruz. Silahlarımızdan bir tanesi gidiyor. Yumruğumuzla çok daha hızlı koşabiliriz. Bir diğer seçenek ise marketten aldığımız air strike'lar elimizdeyken koşmak. Buna basıp üç tuşuna basıp elimizde airstrike varken elimizdeki silaha göre oranla daha hızlı koşabiliriz. Dediğim gibi bir, silahınızı yere atıp koşma, iki, elinizde airstrike, Precision airstrike, cluster varken koşmak sizi çok daha hızlı koşturur ve gaza yetişebilirsiniz bu şekilde. Videomuzun sonuna geldik. Umarım bir şeyler öğrenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.